İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün de L G S dördüncü ünite konusu olan asitler ve bazlar konusunu hep beraber işleyeceğiz. Arkadaşlar, limonun tadı ekşidir. Diş macununun tadı ise acı. Sabunu elde kayganlık hissi uyandırdığını hepimiz biliriz. Peki maddelerin özelliklerindeki bu farklılığın sebebi ne olabilir? Yine tablodaki sayı acaba ne anlama gelmektedir? P H nedir ve neyi ölçer? Yine ormanların bu hale gelmesinin sebebi ne olabilir? Bileşikler de elementler gibi sınıflandırılır çocuklar. Bu sınıflandırmalardan bir tanesi de asitler, bazlar ve tuzlardır. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu oluşturabilen bileşiklere asit, sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu oluşturabilen bileşiklere ise baz denir. Aşağıda bileşiklerin suda çözündükleri zaman nasıl iyonlarını ayrıştıkları gösterilmiştir. Bu bileşikler aynı zamanda çok kullanılan asitler ve bazlara da örneklerdir. Hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit, hidroflorik asit, karbonik asit, fosforik asit ve yine karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gazları asitlere örnek verilebilir. Arkadaşlar, bazlara ise sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit, amonyak ve alüminyum hidroksit örnek verilebilir. Tadı ekşi olan yiyecek ve içeceklerin çoğu asidiktir. Yine tadı acı olan ve elde kayganlık hissi uyandıran temizlik malzemelerinde çoğu baziktir arkadaşlar. Bakınız, limon, kahve, yoğurt, peynir, süt, e, sirke, meyve suyu, çilek, domates hep asit özelliği gösterirken e, diş macunları, temizlik malzemeleri, bulaşık deterjanları, sabunlar, şampuanlar hep arkadaşlar bazik özellik göstermektedir. Asidik ve bazik maddeleri birbirinden ayırmak için kullanılan maddelere belirteç denir. Belirteçler asidik ve bazik özellik gösteren maddelerde farklı renk alırlar.
Turnusol kağıdı, metil oranj ve fenolftalein en çok kullanılan belirteçlerdir arkadaşlar. Turnusol kağıdını asitler kırmızıya dönüştürürken bazlar mavi renge boyar. Metil oranj yine asitik ortamda kırmızı renge dönüşürken bazik ortamda sarı renge dönüştüğü gözlemlenir. Fenolftalein asitlere herhangi bir etki yapmazken bazik ortamda pembemsi bir renk aldığı gözlemlenir. Yine doğal sebze ve meyveleri de belirteç olarak kullanabiliriz çocuklar. Nar ve kırmızı lahana çok tercih edilendir. Ben bu sene deneylerimde bu şalgam suyunu da kullandım ve gayet güzel sonuçlar aldım. Asidik veya bazik özellik gösteren maddelerin başka maddeleri etkime dereceleri tespit edilmiş ve pH ölçeği gerçekleştirilmiştir ve geliştirilmiştir. pH ölçeği on dört birime ayrılır çocuklar. Asidik malzemelerin pH değeri sıfır yedi arasında, bazik maddelerin pH değeri ise yedi ile on dört arasındadır. pH değeri yedi ise özel bir durumdur ve pH'ı yedi olan maddeler asit ya da bazik özellik göstermezler, nötr maddelerdir. Bir pH cetvelinde yedi rakamından sıfıra doğru eğer inilirse maddenin asit özelliğinin arttığı gözlemlenir. Yine yedi on dört aralığında on dörde doğru yani sağ tarafa doğru gidildikçe de maddenin bazik özelliği gösterdiğini söyleyebiliriz. Günümüzde bu pH değerini ölçmek için kullanılan dijital cihazlar var. pH metre bunlara en güzel örnektir arkadaşlar. Bakınız, günlük yaşantıda kullandığımız bazı asidik veya bazik malzemelerin pH metrede bulunduğu bölgeler verilmiştir. Mide asitinin kuvvetli bir asit olduğunu hemen söyleyebiliriz. Yine amonyaklı temizleyiciler, küller, çamaşır suları da kuvvetli bazlara örnektir arkadaşlar. Unutmayalım, pH derecesi üçün altında olan asitler ve pH derecesi on ikinin üstünde olan bazlar hem bize hem de eşyalarımıza zarar verebilirler. Bu tür malzemeleri kullanırken mutlaka dikkatli olmalıyız. Asitlerin ve bazların bazı durumlarda meydana getireceği tehlikelerden korunmak için öncelikle bu malzemeleri ve bu maddeleri tanımak gerekir.
Maddelerin zararlı olup olmadıklarını anlamak için ambalajlarının üzerindeki uyarıları dikkate almak zorundayız. Ambalajların üzerinde gördüğümüz semboller o madde hakkında bize bilgi verirler. Eğer ambalaj üzerinde bu resmi görüyorsanız çevre için tehlikeli olduğunu, bu şekli görüyorsanız kolay alev alabileceğini, eğer bunu görüyorsak zararlı ve tahriş edici özelliğinin olduğunu, eğer ambalaj üzerinde gördüğümüz resim diğeri ise de aşındırıcı etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Aşağıdaki tabloda bazı maddeler ve pH değerleri yer almaktadır. Tabloya bakarak ve kutucuk numaralarını kullanarak soruları örnekteki gibi cevaplayalım. Bize hangileri asidik özellik gösterir belirtmiş. Bazik özellik gösterenleri soruyor arkadaşlar. P H değeri yediden büyük olan amonyak. Yine arkadaşlar deniz suyu, sabunlu su, kan ve magnezyum hidroksit benim gördüklerim. Tabloda verilen maddelerden hangisi nötrdür diyor. P H yediyi arayacağız. Dolayısıyla su. Tablodaki maddelerden hangisinin asit özelliği en fazla? Sıfıra en yakın değer sülfürik asit. Tablodaki maddelerden hangisinin bazik özelliği en fazladır derseniz de evet on dörde en yakın sayıyı arayacağız. Dolayısıyla bakıyorum on bir nokta üç amonyak, sabunlu su on bir nokta sekiz, magnezyum on buçuk, en büyük değer burada cevap sabunlu su. Asitlerin genel özelliklerine gelince, biraz önce de söylemiştik, suda çözündükleri zaman ortama hidrojen iyonu veriyorlardı. Tatları ekşiydi ama tatlarına bakılmaz demiştik. Çıplak elle dokunulmaz, yakıcıdırlar, tahriş edicidirler demiştik. P H değerleri cetvelde sıfır ile yedi arasındadır demiştik. Mavi turnusol kağıdına dokundurulduğunda kırmızı renge verir. Metil oranj damlatıldığında ise kırmızı renk alır demiştik arkadaşlar. Fenolftalein damlatıldığında ise herhangi bir renk değişimi olmaz. Asitlerde, bazlarda, tuzlarında ortak özellikleri suda çözüldükleri zaman elektrik akımını iletmeleri. Arkadaşlar, metallerle asitler kolaylıkla tepkimeye girerler ve bu tepkime sonucunda da hidrojen gazı ortama çıkar. Metalleri bu şekilde aşındırdıkları için asla metal kaplarda asitler arkadaşlar saklanmaz, cam kaplarda saklanır.
Sanayide kullanılan asitlere örnekler verelim istiyorum. Tuz ruhu, zaç yağı ve kezzap en çok bahsedilen ve kullanılan asitlerdir. Tuz ruhu hidroklorik asit olarak bilinir ve temizliklerde kullanılır. Zaç yağı sülfürik asittir. Arkadaşlar boya sanayinde, patlayıcı yapımında ve birçok alanda kullanımı söz konusudur. Kezzap ise mermeri bile aşındırabilecek kadar kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Günlük yaşamda da yiyeceklerimizin birçoğunda yine asitleri görürüz. Çilek folik asit, limon sitrik asit, yoğurt laktik asit, karınca ısırmasında formik asit, sirke deyince aklımıza asetik asit, gazlı içeceklerin içerisinde karbonik asit, reçelde sorbik asit, yine turşuda, meyve sularında benzoik asit, yine turşunun içerisinde asetik asit, üzümde tartarik asit, elmada malik asitten bahsedebiliriz. Bazların genel özelliklerine gelince, suda çözen, çözündüklerinde hidrojen iyonu bulunduran asitlerdi arkadaşlar. Eğer suda çözündüğü zaman hidroksit iyonu bulunduruyorsa biz bunlara baz demiştik. Dolayısıyla sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu oluştururlar. Tatları acıdır. Elde kayganlık hissi uyandırırlar. P H değerleri yedi on dört aralığındadır. Kırmızı turnusol kağıdını maviye, metil oranj damlatıldığında ise sarı rengi alırlar. Fenol fetalein damlatıldığında ise pembe renk alırlar. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Sanayide kullanılan bazlar kalsiyum hidroksit, piyasa ismi sönmüş kireç. Hem deri üretiminde, hem gübre ve pil yapımında, hem de inşaatlarda tercih edilir. Potas kostik ise potasyum hidroksittir. Yine deterjan üretiminde, gübre üretiminde, pil yapımında ve birçok alanda kullanımı mümkündür. Sud kostik diye piyasada bilinen sodyum hidroksit ise yine birçok alanda kullanımı mümkündür. Yapay ipek, sabun, tekstil, boya, deterjan endüstrilerinde ve tıkanmış bu lavaboların açılmasında hep sud kostikten yararlanırız.
Fabrikalarda, arabalarda, evlerde ve iş yerlerinde kullanılan benzin, fuel oil, kömür gibi fosil yakıtlar bizim sera gazı diye de isimlendirdiğimiz karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gazlarının açığa çıkmasına sebep olurlar. Havada bu gazların oranı arttığında ve bu gazlar su buharıyla birleştikleri zaman asitli bir yapıya bürünmektedirler. Asitli bir özellik taşıyan bu gazlar bulutlar oluşturulduğunda yağan yağmurlar asit yağmuru olarak adlandırılır. Bazı asit yağmurlarının pH derecesinin ikiye kadar düştüğü görülmüştür. Asit yağmurlarının etkisine gelince, asit yağmurları doğaya ve canlılara zarar verirler. Toprağın kimyasal yapısını ve biyolojik koşullarını etkilerler. Asit yağmuru topraktaki mineralleri çözerek kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi iyonların yeraltı ve yüzey sularıyla taşınmasına, toprağın mineral değerlerinin bozulmasına neden olur. Bu sular bitkilerdeki birçok problemin oluşmasına sebep olurlar. Ayrıca deniz, göl ve akarsularda yaşayan canlılara da zarar verirler. Arkadaşlar, asit yağmurlarının oluşumuna neden olan fosil yakıtımının tüketilmesi yapılabilecek en doğru davranıştır. Evet, asit yağmurları ormanlara, canlılara, araçlara, tarihi yapılara bile zarar vermektedir. Arkadaşlar, asitler ve bazların eşyalar üzerindeki olumsuz etkileri hep mevcuttur. Asitler mermer ve metal yüzeyleri aşındırırken bazlar da cam ve porselen cisimleri tahriş ederler. Kuvvetli asitler ve bazlar canlı dokularına da zarar verir. O yüzden asitli yiyecek ve içecekleri aşırı tüketip dişlerimizi fırçalamadığımız zaman dişlerimiz de zarar görür. Dişlerimizi korumak için bazik özellikteki diş macunlarını kullanırız. Yine asitler ve bazlar tepkimeye girdikleri zaman birbirlerini nötrleştirirler. Nötr olan tuzu ve suyu oluştururlar. Biz bu tür tepkimelere nötralleşme tepkimeleri diyoruz. Evet, hidroklorik asit sodyum hidroksitle tepkimeye girdiği zaman bildiğimiz yemek tuzunun oluştuğu ve ortama yine ortamda suyun oluştuğunu söyleyebiliriz. Kuvvetli bir asit ve kuvvetli bir baz tepkimeye girmiş, birbirini nötrlemiştir. Sülfürik asitle potasyum hidroksitin tepkimesinden de yine potas tuzu ve su ortaya çıkar.
Kuvvetli asit ve kuvvetli baz birbirlerini nötrleştirirler arkadaşlar. Sorulara geçelim. Yukarıda sodyum hidroksit ve sülfürik asidin suda oluşturduğu iyonlar gösterilmiştir diyor. Bakınız, sodyum hidroksit hidroksit iyonu oluştururken sülfürik asit de arkadaşlar hidrojen iyonu oluşturmuş. Dolayısıyla sülfürik asit adı üzerinde asit, sodyum hidroksit de bazdır. Soruya bakacak olursak asitler ve bazlar suda iyon oluştururlar. Evet. Asitler suda hidrojen iyonu, bazlar hidroksit iyonu oluşturur. Evet. Asitler ve bazlar suda iyon oluşturduklarından elektrik akımını iletirler. Evet. Sodyum hidroksit asittir. Olmadı. Doğru cevap arkadaşlar. Yani sorunun doğrusu bu. Evet. Emre masanın üzerindeki kutudan bazı maddeleri gözlerini bağlamış, gözlerini bağlamış olan Yunus'a vererek bu maddelerin asit mi yoksa bazik özellikte mi olmasına karar vermesini istemiştir. Yunus X maddesinin tadını ekşi, ekşi olan asit, Y maddesinin acı, baz, Z maddesinin ise elde kayganlık hissi uyandırdığını söylemiştir. Yine baz. Arkadaşlar cevap bol. Evet. Yukarıdaki asit ve bazlara ait olan özellikler verilmiş, sınıflandırınız diyor. Suya hidroksit iyonu veren baz. Acı olan yine baz. Turnusol kağıdını kırmızıya çeviren asit, hidrojen iyonu veren asit, ekşi olan asit, turnusol kağıdını mavi renge dönüştüren ise bazdır arkadaşlar. Buna göre cevap Adana. Beril özdeş kaplarda hazırladıkları çözeltilerden K'ya kırmızı turnusol kağıdı batırdığında maviye dönüşmüş. Kırmızı turnusol kağıdı maviye dönüşüyorsa biliniz ki baz. L'ye fenolftalein damlatmışlar, pembemsi bir renk almış arkadaşlar. E, fenolftalein pembemsi renk yine baz. M'ye batırdıkları zaman turnos, M'ye batırıldığında kırmızı ve mavi turnusol kağıtlarının renginin değişmediğini görmüşler. Arkadaşlar asit ya da baz değil. Bu arada zaten cevabımız ortaya çıkmış. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.